Senin oğlun bak evlendi şu an.
O, oğlumun arabasını da aldı, parasını da aldı.
O kadından bir çocuğu var. Bu konulara girersek benim çocuğum üzülür.
Oğlumu terk etti.
Bence hiç o konulara girme.
Ondan sonra altınları, altınlarını da aldı, hepsini aldı
Bir dakika.
Hayır, çocuğun benden ev aldı.
gitti. Benim oğlum ceketini aldı, da oğlunu, oğlunu aldı.
Biz oğlunla beraber ev almadık mı?
Bak,
Altınlar, paralar nereye gitti Şevket amca? Ne alaka şimdi?
hepsini götürdü, sağda başkalarıyla yedirdi.
Kiminle yedirdim ya? Ne alaka?
Hepsini götürdü, başkalarıyla yedirdi. Ben
Çocuğa kim bakıyor? Betül'ün çocuğuna kim bakıyor?
paranın kıymetli zamanında ben ona on milyar başlık parası istedi babası.
Babasında şu anda ve evli, güzel bir evliliği var.
Ben onu beş milyar zorla beş milyar razı ettim. beş milyar başlık parası, paranız yok zamanda.
En son ne zaman gördün Betül çocuğunu?
Ee, bir ay önce falan gördüm, yanımdaydım.
Bir ay önce.
Yalan söylüyor, hep yalan söylüyor, hep yalan söylüyor.
Şu an okula
Ne zaman gördü çocuk?
O rek, rek, reklam amacı çıkmış oraya.
gidiyor Malatya'da.
Bak, reklam amacı, reklam
Niye? Reklam
Neden böyle bir şeyden
bak,
amacıyla mı?
reklam yapayım?
reklam Ece Hanım.
Evet, dinliyorum.
Bak yüzünde ter akıyor, utanıyor, utanıyor, bak yüzünde ter akıyor. Şimdi kıpkırmızı oldu utandığından. Utandığından kıpkırmızı oldu, renkten renge giriyor, bak görüyor musun?
Vallahi görmüyoruz abi, yalan atmayalım ya. Hala pembe duruyor yayının başından beri.
Ya,
Bir dakika, neyi yalan söylüyor? Bir ay evvel gördü mü çocuğunu Betül?
o reklam, reklam için çıkmış, hepsi, hepsi, hepsi yalan.
Yanımda değil miydi tatilde okullar açılınca göndermedim mi ben yazı?
Ner- nereden çıkıyor? Reklam için çıktığını nereden?
Ona inanma, avukat bey ona inanma, ona inanma, onun her tarafı yalan.
Şimdi sen beni böyle karaladın. E, eline ne geçti Şevket amca? Ben o kadar bak e, anneler gününde eşine hediye gönderiyorum. Diyorum ki çocuğum yanınızda, bakıyorsunuz, Allah razı olsun. Ben size ne zaman bir kötülük yaptım da siz kalkıp benim hakkımda hep böyle kötü konuştunuz?
Senin iyiliğin nerede kaldı? Senin iyiliğin nerede kaldı?
Ben size ne yaptım?
Sen bizi yüzüstü bıraktın, kaçtın gittin de.
Ben senin oğluna ne yaptım? Oğlun
Sen
Yüzüstü bıraktı kaçtı mı?
beni...
bizi yüzüstü bıraktın, kaçtın gittin.
Hayır, oğlum beni boşadı diye.
Tek kızım gibi sana baktım, kızım gibi baktım sana. Kızım, kızım yoktur diye kızım gibi baktım sana.
Ben de seni babam gibi görmedim mi? Sen şimdi niye yalan yalan beni karalıyorsun? Eline ne geçiyor?
Neresi yalan? Neresi yalan?
Bak doğruları
Hayır, sizi meşhur
Hani sana baba
konuş.
bir şey söyleyeceğim.
nerede, ana nerede? Kim var arkanda?
Siz...
Kim var arkanda?
Arkamda Allah var. Her zaman da öyle olduğunu sen de biliyorsun.
He, yalancı yalancı olduk.
Yazı siz bana göstermiyordunuz.
Utanmıyor musun? Sen önce ne aldın üstüne?
Geldiğimde kapınızda ağladığımda bir ev uğruna oğlun o çocuğu bana verip sonra babamı şahit yapıp bin bir dümenle almadınız mı velayeti? Sonra geldiğimde yalvarmadım mı kapınızda?
Beş, beş senedir, beş sene ona bir, bir ayakkabı aldın mı?
Çocuk oraya alıştığı için yeni velayet davası açmıyorum. İki kere açmadım mı velayet davası?
Bir gömlek mi aldın? On beş sene sonra ona bir şey aldın mı?
Her şeyini ben alıyorum. Çocuk her yaz geliyor gidiyor.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam bir
Hangi
Burada buradaki
dakika sen sen has
kıyafetini siz aldınız?
kritik şey şu. Bir dakika, buradaki önemli şey şu.
sen has
Ben size şunu soracağım. Bir çıkıp da e, televizyonda şunu söylemeniz için, bunu meşhur olmak için yapıyor. Söylediği her şey yalan. Yap, tek istediği şey meşhur olmak demeniz için buna çok net e, bana bir şey söylemeniz lazım. Yani şu, şundan dolayı bunda bir delil göstermek. Meşhur olmak için yapıyor çünkü. Bunu söyle, bunun cevabını söyleyebilir misiniz? Niye?
abla bu devlet hastanesinde dairede devlet hastanesinde
Ha.
Ya ben meşhur olsam size ne zarar var ayrıca? Yani ben böyle bir şeyden dolayı meşhur olmak istemezdim.
abla beni bilir misin? Bu devlet hastanesinde, resmi devlet hastanesinde sekreteriydi, kadroluydu.
Hani meşhur oldum ya size göre şu an.
Benim oğlum da emniyet teşkilatında çalıştı, evliydi.
Evet, hala öyleyim.
İki sene evli kaldılar. Ondan sonra bu
Ben meşhur olmak istiyorum diyerek mi gitti evden?
Telefonla konuş.
Anlamadım.
iki yüz milyar bizi borçlandırdı.
Kandırdı mı?
Dolandırdı tabii, eşya aldım. iki yüz milyarlık bugün
Ee, sesiniz çok gidiyor geliyor, hiçbir şey anlamıyorum. Bölük pörçük duyuyorum söylediklerinizi ama çok acayip şeyler söylüyorsunuz. Yani çıkıp da bu kadar bizi dolandırdı falan filan demesi için çok net şeyler koyması lazım ortaya.
Evet.
Bizi dolandırdı, meşhur olmak için şu anda orada.
Yani çok ağır ithamlar bunlar.
Ama bu arada garip bir şekilde eski kayınpederle Mert'in ortak bir paydası var. İkisi de diyor ki meşhur olmak için orada.
Evet.
Bu arada Mert de aynı şeyi söylüyor.
İkisi de aynı şeyi söylüyor. Çünkü e,
Yani e,
Eski kayınpeder şey de olabilir ya. Altınlar gitmiş ya. Onun hırsıyla da konuşuyor olabilir.
e, peki Mert'e ben sormak istiyorum.
onlar parayı çok seviyor.
Meşhur olmak için orada e, lafını niye ettiğini, yani niye böyle bir şeye inandığını, niye meşhur olmak için e, böyle bir yola sapsın, niye böyle bir yola başvursun?
Bu kadar doğrum varken böyle bir yanlışımla neden meşhur olmak istediğimi bana bir anlatsın yani.
E, reklamın iyisi kötüsü olmaz.
E, şu anda reklam mı yapıyor?
O zaman sen de gel, alnın aksa başın dikse senin de reklamın olsun burada.
Benim reklama ihtiyacım yok. Reklam istemiyorum.
Gerçekten mi? Belki de bir şeylerden korkuyorsundur.
Benim hiçbir şeyden korktuğum yok. Zaten gerekli olan bir şey varsa adliyede görülür.
Adliyede göreceğiz zaten.
Mahkemede görülür.
Sen biliyor muydun Mert daha evvel evli olduğunu, Betül'ün o evlilikten bir çocuğu olduğunu, velayet davalarını falan, bütün bunları biliyor muydun?
Biliyorum.
Yani hepsini biliyorum ben. E başta bilmiyordum. Sonradan öğrendim tabii her şeyi ama başta yok da biliyorum. Sonradan öğrendim. Bağlandıktan sonra öğrendim. Yani şey değil. Kayınpederin de söyledi hani çocuğuna karşı Betül bir ay önce ve çocuğunu gördü. Kayınpederi o konuda yalan söylüyor. Çocuğuna da bayağı ilgili. Çocuğunu vermiyorlar. Göstermemek için ellerinden geleni yapıyorlar yani onu da söyleyebilirim.
Peki şimdi e, Mert, ben buraya gelmeni tercih ederim. Çünkü hakikaten bu iş ancak bu tip konuları e, yüz yüze konuşursak anlayabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. Ayrıca da siz öyle e, gayrimedeni bir durumda falan da değilsiniz bu arada. Gayet de birbirinizle konuşabilir, birbirinizin dediğini anlayabilir, ona cevap verebilir haldesiniz ki iyi bir şey.
Ee, onun için bence gelin burada yüzleşin. Burada neyin ne olduğu ortaya çıksın. Zaten hani burada e, kendimi deşifre etmeyeceğim falan diyecek bir durum da yok. Her şeyi apaçık e, konuşuyoruz. E, insanlar konuşa konuşa. Onun için de bekliyoruz buraya. Şimdi bir diğer konuya geçeceğiz. Ayla Hanım çocuğuna D N A testi yaptırmak ve eşiyle boşanmak istiyordu. Ee, Serhat da buraya gelecekti. Onlar da önce telefonda konuştular buradan canlı bağlantıyla. Ondan sonra da Serhat buraya geldi. Bir meseleyi hatırlayalım, ondan sonra dinleyelim tarafları.
otuz dört yaşındaki Ayla, Serhat ile severek evlendi. Çocuğunu doğurdu. Psikolojik ve fiziksel şiddete uğradı.
Ayla Hanım hem çocuğuna D N A testi yaptırmak hem de eşiyle boşanmak istiyor. Aynı zamanda tabii ki her şeyden önce yüzleşmek istiyor.
Sorun kıskançlık mı?
Aşırı bir kıskançlık var. Hani ben onunla olamayacağımı söyledim. Hani konuştum. Tamam. Hani olamayacak dedim. Hani
Neden D N A testi istiyor?
Niye?
Çocuğun eski eşinden olduğunu mu düşünüyorsun?
Kim hani ben D N A testi isteyeceğim zaten söyledim.
Tamam.
Kendisine de söyledim.
Neden işte neden?
Davamı da açıyorum.
Serhat ile Ayla canlı yayında yüzleşecek. Az sonra.
Evet, sağ olsun Serhat kalktı geldi. Cuma günü biliyorsunuz Ayla hikayesini anlatmıştı. Ee, ben hem D N A testi istiyorum, hem yüzleşmek istiyorum, hem boşanmak istiyorum demişti. Serhat bu arada e, telefona bağlanmıştı. O da kendi tarafından meseleyi anlatmıştı. Onu da dinlemiştik. Kalk gel demiştik. Sağ olsun kalktı geldi, hoş geldi.
Ablacığım.
Ee, Ayla ne hissediyorsun?
hiçbir şey. Nefret, öfke, kin.
Gözlerin öyle söylemiyor mu?
Hayır, kesinlikle.
Ha? Emin misin? Peki.
Görmek istemediğim için gözümü kaçırıyorum.
Gözünü kaçırıyorsun.
Görmek istemiyorum çünkü.
Ee, peki benim çok sevdiğim bir laf var. Bir yere bakıyorsanız orada ilgilendiğiniz bir şey vardır. Bir yere hiç bakmıyorsanız orada kesinlikle <laughs> ilgilendiğiniz bir şey vardır diye. Biraz öyle bir durum. Peki şimdi e, ikinizin söylediği şeyler tabii ki çok yaşayanın tabiatı gereği birbirinin zıttı şeyler. Yani e, Ayla diyor ki işte kıskançlık krizleri geçiriyor başından beri. Ee, bunun için bana halk otobüsünde şiddet bile uyguladı, darp etti. Ama her seferinde geldi, özür diledi, bir şekilde gönlümü almayı becerdi. Ondan sonra ben de her seferinde affettim. Ama ne zaman ki e, kırk günlüktü, hamileydim ve işte çocukla ilgili e, o arada ateşli bir hastalık geçiriyordum. Bunu aldıralım, tedavi olalım, ondan sonra tekrar hamile kalayım dediğim zaman iş koptu diyor Serhat'ın cephesinde. Öyle mi oldu gerçekten? O mu kırılmalı?
Öyle öyle bir şey olmadı ablacığım. Hani bu hemen hiçbir sonuçlarımızı elimize almadan Edirne'de fakültede başka özel hastanede sonuçlar hani test yaptırdık. Özel hastanede tedavi oluyorduk başından. Hani orası sevk etti. Bütün raporlar her şey yerinde vardır kendisinin.
Hmm.
O sonuçları beklemeden aldırmaya çalıştı. Bir on beş yirmi gün sürüyordu sonuçlar.
Peki orada e, sana şu, şu, şunu hissettiren ya da düşündüren ne oldu? Ya bu, bu çocuğu aldıracak, benle de boşanacak, ondan sonra gidecek başka sevgililerine gidecek.
Ya hani
Nasıl? Bu, bu çok büyük bir büyük bir şey yani, büyük bir şüphe.
ya onlar yani sinirlilik de söylenen. Ben de artık D N A da istemiyorum. Hani çocuğun benden olduğunu da biliyorum.
Ha biliyorsun.
Yani ya biliyorum ablacığım, hani istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum.
İstemiyorsun D N A. E bak çok güzel.
Yani ben D N A falan hiçbir şey istemiyorum.
Hayır, ben yaptıracağım.
Boşanmak da istemiyorum.
Bana o dedikleri...
Yani sabah da konuştuk.
Ha, boşanmak da istemiyorsun.
Yok, istemiyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten istemiyorum. O, o da biliyor bunu. Hani benim istemediğimi.
Sen seviyorsun Ayla'yı.
Ablacığım sorabilir misiniz? Akşam on iki buçuktan ikiye kadar sen kimseyi aradın mı diye bir soru musun?
Dün gece mi?
Akşam. on iki saat önce.
on iki saat önce kimseyi aradın mı?
Hayır.
Telefon,
Aramadın mı?
Aramadım.
telefonumda, telefonum içeride. Bakabilirsiniz. Mesajı bile geldi. Gizli numaradan aradı ama sonra da ben telefonu kapattım, açtım. Numaraları çıktı. Saat bir buçukta dört defa aradığının mesajı geldi. Her seferinde de ben açtım. Her seferinde müzik dinledi. Telefonum girişte.
E bakalım bir isteyelim.
Alsın. Bakın, bakın.
Göstersin e, Zeynep e, telefonu, Serhat'ın telefonuna bir bakalım madem.
Yani
Aradın mı aramadın mı Ayla?
Gündüz aradım, bu şekilde
Çıkar.
gündüz değil.
aradım. Ee, çocuğu göster, çocuğu görmek istiyorum. Ee, yakınlarım falan da dedi. Şimdi dedi göster, tekrar dedi darba, şiddete kalkışmasın dedi ailene. Göster dedi. Ee, zaten D N A'da dedi onun çocuğu olduğu ortaya çıkacak dedi. Hani görecek, hakkıdır falan dedi. Dedim.